E, kimse beni tutamazdı, onu hissettim. O gün hem resim yaptım, hem ağladım, hem coştum, maaşımı aldım ve eve dönebildim. Dönmeden önce de, de pastanemde res, dansımı yapıp resmimi bitirip eve geldim. Yalı Çapkını gitme buradan şarkısı bir çalsa da dedim. Ofiste de duysam, sokakta da duysam, sigara içen bir çocuk hani orada radyo, radyosunda telefondan çıkan bir o, o müziği duysam orada oynayacağım dedim. Ama dedim olmaz artık dedim. Bu müziği bir yerde çalmalı, bunu oynama. Karşıya geçtim. Dur dedim, gitmeden önce yaprak sarmasının fiyatını öğreneyim dedim. Onun fiyatını öğrendikten sonra maaşımı aldıktan sonra döner alırım. Ama çarşı kendimi oylamam lazım dedim. Gezip dolup yiyip içmem lazım. Dönerim dedim. Çünkü evde namaz bekliyor. Namaz için dönerim dedim. Bir baktım o şarkı, baktım orada bir tane sarışın kız. Dedim beni seyrediyor. Başka da kimse yok. Beni zaten düğünde seyretmediler ya, istemiyorlar ya. Şişman, ne iş var bu kadının? İşte bu oyuncak oyuncak hava atacak bize diye. Bir oynadım. E şarkı bitmeden kırk beş saniye. Bu nakarat kısmında çünkü utandım. Peçeteler zarar gelecek. Kadıncağız görevden atılacak. Belki patrondan şikayetçi. Sonra ben o dükkana gelince herkes bana böyle bakacak. Sonra dedim ben yeni kusura bakmayın özür dilerim. Rahatsızlık verdim dedim. Teşekkür ederim. Çıktım. Bu çok hassas, bunu çok iyi davranın dediler. Eve gelen bir misafir de üç yaşında dört yaşında bir hadi kalk oyna, hadi kalk oyna, hadi kalk oyna. Bundan kaynaklandı. O günden bugüne. Eve gelen misafirler de beni kardeşlerim oynattı. Şapur şupur öperek. Ama beni e, görüp görmeyen önemli değil. Ama
Markette ki niye oynadın abla?
o müzik e, gitme buradan diyor bana. Şarkı. Yalı Çapkını gitme buradan. Ben sensiz yaşamam. Neden ama? Ama ben ünlü olmak için değil. Kamera beni ne yapar ki dedim. Hırsızlık yapıyorum. Ben orada oynayacağım dedim. Ya o bu müziğin ritminden bak işte yılın şarkısı oldu. Ee, İkiz kardeşim.
Bu mu?
İkiz kardeşim. Bu benim tombul. O sevdiğine, çingeneye kaçtı, yolunu buldu.
Aa, bu.
Ama sevdiğiyle mutlu. Ben tombul, unutulmuş ve geride.